Farz nedir, ne değildir diye sorduğumuz zaman bazen namaz kılmayan cehennemde yanar şeklinde söylüyoruz veya söyleniyor. Cehennemde yanıp yanmamasını Cenab-ı Hak bilir ama namaz farzdır, bitti. Yani bir Müslüman için farzın ne olduğunu bilen, haramın ne olduğunu bilen insan için namaz farzdır demek yetiyor. Ya farz bırakılır mı? Bırakılmaz. Bitti. İşte farz budur. Ve farzın ağırlığını muhakkak surette bilmek şarttır. Ee, namaz kılana işte şu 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 sevaplar verilecek şeklinde izah etmeye gerek yoktur. Namaz farzdır, bitti. Yani borcundur, yapmamış olmaz, kaçıramazsın. Veya içki haramdır. Terk, muhakkak terk edeceksin, bundan uzak kalma mecburiyetindesin. Ama içki içersen cehennemde bu kadar yanacaksın, şu azabı çekeceksin, onu Allah bilir. Fakat kesin olarak haram mıdır? Haramdır. Helal mıdır? Helaldir. Farz mıdır? Farz. İşte bu tabirleri Müslümanlar çok iyi bilmeliyiz. Biz haram halalden yerine kar zararı devamlı surette mütalaa eder duruma geldik. Haram deyince orada biter. Akan sular durur. Helal, helalse istifade eder. Farz ise, farz ise yine orada muhakkak akan sular durur. Ha, farz söz götürmez, bitti. Söz götürmez. Canım kalan kalar, kılmayanı ne yapacaksın diyor. Oruç tutarsa tutar, tutmazsa ne yapacaksın? Ne biçim, ne biçim din anlayışı? Değil mi? Bu olmaz. Onun için farz kesinlikle e, kat'i delille sabit olmuştur. Ve bunun farz-ı ayın, farz-ı kifaye olmak üzere iki taksimi vardır. Farz-ı ayın söylediği gibi her mükellef yapacaktır. Yani senin namazını anan kılsa olmaz, baban kılsa olmaz, kardeşin kılsa olmaz, başkası kılsa olmaz. İlla ki sen kılacaksın. Sen orucunu kendin tutacaksın. Farz-ı ayın budur. Farz-ı kifaye, burada bir cemaat varız. Şurada bir adam susuzluktan ölüyor. Bir damla su verecek kimse yok mu diyor. Biz de bakıp duruyoruz, öyle varsa ölsün, isterse ölsün diyoruz, gitmiyoruz. Şayet o öyle ölürse hepimiz, hepimiz sorumluyuz bundan. Ama içimizden bir tanesi insaf eder de kalkar gider, o acır, bir su içerir, kurtarırsa o sevabı kazanır ama biz de günahtan kurtuluruz.
Ve cihadı da bazen bu manada zikrederler. Cihad bazen farz-ı ayn olur, bazen de farz-ı kifaye olur. Farz-ı ayn olur. Düşman Müslümanların üzerine hücum eder de Müslümanların irzı, Müslümanların namusu, Müslümanların dini, Müslümanların hukuku çiğnenecek duruma geldiği zaman canım onu başkası yapsın diye kimse oturamaz. Başta ben kabul etmem diyecek. Her fert, her fert yani eli silah tutan ve ayakkabısını giyebilen bütün Müslümanlar kadınıyla erkeğiyle hepsi kalkacak. Bu Müslümanların başına çökmüş olan zulmü kaldırmak için el birliği yapacak. O zaman cihad farz-ı kifayedir. Ama bir taraftan bazen tehlikeler görülüyor. Müslümanların üzerine gelme durumundadır. O zaman bunların önüne geçecek bazı insanlar kalkacak. O zulmü önleyecekler ve Müslümanların e, yapması gereken bir takım şeyler varsa onları onlar yapacak, diğerlerinden de düşer. Onun için cihad da farz, bir yerde farz-ı ayindir, bir yerde farz-ı kifayedir. Fakat günümüzde bana sorarsanız farz-ı ayin olmuştur. Zira küfür hepimizin evine girmiştir. Televizyonlarımızla, televizyonlarla, gazetelerle, yayınlarla, propagandalarla, dedikodularla, yaşantılar, kispetler, gördüğümüz sokaktaki hayatlarla hepimizin arasına nifak, küfür girdiği için bunun önüne geçmeye her mükellef bununla borçludur. Farz-ı ayindir.